elli dört altmış özel kanat.
elli dört altmış merkez anlaşıldı.
Otuz Sağlık Merkez Vaka Devreden Hakim.
kırk altı altmış iki merkez kırk altı dört Yunus Emre Caddesi üzerindeyiz.
Merkez dinliyor efendim. Merkez e, arkadaşlar şu an notlar alıyorlar, fotoğraflamalar yaptılar. E, kurtarıcıları bekliyor. Çekilmesi gereken araçlar var. Araçlar
Motor efendim çekici vasıtasıyla otoparka çektirildi efendim. E, ruhsat getirildi ancak ruhsat sahibi bulunmadığından otoparka çektirdik efendim. Bilginiz olsun, tamam.
kırk altı kırk anlaşıldı bu. Leblebiciler kavşağına çıkalım.
kırk altı altmış anlaşıldı efendim, tamam.
Hiç Afgani کل شما رو یک جای نمی‌تونن در خانه بله بله. حالا به جای موقت چون براتون مثلا خانه پیدا کنیم کرایه یا خانه مثلا توسط افغان یا توسط خودتون جدا جدا خانه پیدا کنیم. در خانه کلتون جای نمیشه. بعد جدا جدا خانه جا بجا. دیگه فکر نکنید اینجا دائم میمانین و دائم تو وضعیت خاطر بچه های خود دارین این موقتی است.
Şimdi tabii bu işlerde bazen parayla oluyor, bilmem neyle oluyor. Tabii paraları pulaları yok, onları biliyorum. Ee, bir zemin hazırlamaya çalışacağız. Yani ilk başta vakıf yardım eder. Evlerinin kirasını ödemeye gayret eder. Gider oraya yerleşirler. Sonra çarelerine bakacağız. Onun için yarından tezi yok. Yarın sabahtan tezi yok. En büyük iş size düşüyor. Arkadaşlarınıza da haber verin. Siz de bu yollardan geçtiniz. Doğru mu?
Evet.
Siz de bu çileleri çektiniz yani. Yani burada siz de yardımcı olabilirsiniz. Alıp götürüp misafir edebileceğiniz kapasite nedir ne değildir. Bu arada da boş bulacağınız yerlerden bunlar yol bilmez, biz bilmez şimdi. Bunlar Karaman'ın yabancısı.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Evde yerde şunu bunun ayarlanması cihetine gidelim. Bir an önce ev ortamına bu çocukları atalım.
Vahid Ayubi Afgan vatandaşı. İki senedir Karaman'da.
Ee, Vahit Bey, e, bu arkadaşlar, e, Afgan kardeşlerimiz Karaman'a nereden gel geliyorlar şu anda?
Ben önce de bunları tanımıyorum. Sadece burada yani gelende bize emniyette aradılar. Bunlara yardımcı olun. Bunlar Siirt şehrinden geldiler. Orada ev olmayan için bu şehirde gönderirler bunları.
Ee, şimdi ne yapacaklar Karaman'da?
Karaman'da bunlar sığınmacı olarak yaşıyorlar. Sığınma yani başvuru kağıtları var. Emniyete kayıt olurlar. Şimdi bunları kart verirler, senetleri verirler. Birleşmiş Milletler'in mültecilerdir.
Ee, emniyet e, yani Karaman şeyi gereken ilgiyi gösterdi mi? Şu an bir sıkıntıları var mı bugündür?
Şu an sıkıntıları yok. Burada emniyet çok yardım etti. Bunları çadır olmuş. Yani Yunus, Yunus Emre Vakfı yarın gelecek ve sosyalde yardım gelecek yarın bunları. Biz hem yani Afgan e, bu vatandaşlar ki burada yaşıyoruz. Elimizde gelen yardım edeceğiz yani tercüme ve onların ev bölmek için. Kirayalık evlere ki yerleştirsinler. Tabii ki bunlar bir eve yerleşmezler yani yirmi sekiz kişidirler.
Kolay, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.